Bu kişiler. Şimdi tabii Batı düşüncesi içerisinde deizm ortaya çıkışı ve gelişim evrelerini üç başlık altında değerlendirebiliriz. Bunlardan bir tanesi rasyonel doğaüstücülük dediğimiz anlayış. Bir diğeri Hristiyan deizmi, bir diğeri de Hristiyanlık karşı deizm. Yani ilk aşamada aslında kendilerini deist olarak ifade eden veya deist olarak kabul edilen kişiler Hristiyanlığın orijininin deizm olduğunu iddia ediyorlar. Yani Hristiyanlığın özüne döndürülmesi gerektiğiyle ilgili bir iddiada bulunuyorlar. Çünkü aslında Hz. İsa'nın beraberinde getirmiş olduğu inancın saf, arı duru, doğal bir din inancı olduğunu ama zaman içerisinde din adamlarının, kilisenin kendi çıkarları doğrultusunda bu inancı çarptırdığı ve bozduğu, dolayısıyla Hristiyanlığı tanınmaz hale getirdiği ile ilgili bir tepki olarak ortaya çıkıyor. Ve aslında o deistler kendileri gerçek Hristiyanlar olarak görüyorlar, tanımlıyorlar.
Yani aslında şöyle bir mantıkla mı ortaya çıkıyor hocam? Hristiyanlık o dönemde çok bozulmuş haliyle insanlar diyorlar ki yani Hristiyanlık buysa zaten biz bu dini kabul etmiyoruz.
Yani şöyle, kilisenin hem dünya işlerine hem siyasete çok hakim olması, insanlar üzerinde ciddi anlamda bir otorite oluşturması, kimin nasıl inanacağını, nasıl düşüneceğini, nasıl bir hayat yaşayacağını belirlemek çalışması ve insanlar üzerinde baskı oluşturması insanlarda bir tepki oluşturuyor. Dolayısıyla bir arayış ortaya çıkıyor ama dediğim gibi bu daha çok entelektüeller arasında aslında gerçekleşen bir arayış. Daha sofistike bir şey kendi içerisinde. Ama bu tarihsel arka planıyla ilgili bazı başlıkları hemen paylaşalım burada.
Evet, lütfen.
Tabii bu deizmin ortaya çıkmasını tetikleyen, Batı düşünce içerisinde tetikleyen unsurlar neler dedik? Mesela felsefi düşüncelerin deizm üzerindeki etkileri. Kilisenin Orta Çağ'daki skolastik düşünce yapısı mesela. Yani özgür düşünmeye, farklı düşünmeye, kilisenin ortaya koyduğu inanç esaslarından aykırı düşünmeye engel bir anlayış.
Hı hı.
Daha katı, daha bağnaz, daha kitaba dayalı bilgi. Yani öncekiler ne söylediyse o esas alınmalıdır. Dolayısıyla bu konuda farklı bir düşünceye yer yoktur anlayışı.
Yer yoktur.
Skolastik düşünceden bağımsızlaşma arayışı, Rönesans düşüncesinin ortaya çıkması. O yeniden doğuş, yeniden diriliş ifade edebileceğimiz şekilde. Reform ile yükselen dini ihtilaflar ve arayışlar. Özellikle Luther'in reform hareketini başlatması, kiliseye baş kaldırması, kilise tarafından aforoz edilmesi.
Evet.
Mesela Luther'in ortaya koyduğu tezlerde işte her Hristiyanın aslında kendi ana dilinde kutsal kitabı İncil'i okuyabilmesiyle ilgili ve dinini anlayabilmesiyle ilgili bir itiraz yükselttiğini görüyoruz.
Hı hı.
İşte Almanca'ya tercüme ediyor mesela İncil'i ve aforoz ediliyor kilise tarafından. Neden? Çünkü kilise insanlar üzerindeki dini anlamdaki o otoritesini yitirmek istemiyor. İbadet dili Latince olarak gerçekleştiriliyor ve insanların büyük çoğunluğu gidip kilisede ibadet ederken aslında o ibadette söylenen duaların ne anlama geldiğini bilmiyorlar.
Evet.
Sadece onları tekrarlıyorlar.
Protestanlığın sonuçları ve yeni dinsel yaklaşımlar, tabii o mevcut ana yapıdan ayrılmalar ortaya çıkmasıyla beraber birçok farklı gruplar, oluşumlar da ortaya çıkıyor. Bunlar da ister istemez biraz bu tartışmaları doğuruyor. Dini ve siyasi savaşlar, yani o dönemde özellikle din adına, din araçsallaştırılarak, siyasete alet edilerek ortaya çıkan savaşların da insanların geleneksel dini anlayışı sorgulamasına neden olduğunu görüyoruz. Yani insanlar hep bir şey içerisindeler, kendi içinde arayış içerisindeler. Yine mesela doğal dine dayalı siyaset anlayışı bir ayrı başlık olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Yani kurumsal Hristiyanlığın beraberinde getirdiği o tortulardan kurtulmak, arınmak, insanların daha özgürleşmesi, özgür düşünebilmesi, düşüncelerini özgürce ifade edebilmesiyle ilgili bir arayış. Büyük coğrafi keşiflerin dinsel yaklaşımlara etkileri, işte coğrafi keşifler ortaya çıkmaya başlıyor. Hristiyanlığın temel öğretisi neydi? İsa Mesih'e iman etmekte bir insanın kurtulmasıyla ilgili.
Evet.
Ama bu coğrafi keşiflerde bakılıyor ki yani İsa Mesih'ten haberdar olmayan birçok toplumlar var. İşte bu insanların durumu ne olacak? Büyük bir soru işareti oluşturuyor ve insanlar aslında Hristiyanlığın bu temel öğretisini sorgulamaya başlıyorlar. Çünkü o insanları da Allah yarattı ve İsa Mesih'ten haberdar değiller.
Güvensizlik olur.
O zaman Allah onları nasıl sorgulayacak, nasıl değerlendirecek şeklindeki tartışmalar. Bilimsel gelişmelerin dinsel yaklaşımlara etkisi. Yani kilisenin benimsemiş olduğu bazı dini anlayışlar ve bilimsel görüşlerle çatışan bilimsel gelişmelerin beraberinde getirdiği böyle bir din bilim çatışması durumu.
Çatışması.
Bu da ister istemez geleneksel dinin işte sorgulanmasını beraberinde getiriyor. Orta Çağ hakim evren anlayışı ve Rönesans ile birlikte ortaya çıkan değişim demişiz. Daha çok özellikle bu dünya merkezli evren anlayışının işte Kopernik, Kepler, Galileo süreciyle birlikte güneş merkezli evren anlayışına evrilmesi ve bunun beraberinde ortaya çıkardığı tartışmalar, evrenin bir makina olarak tasavvur edilmesi, yani aslında yaratıcının, Allah'ın bir saat ustası gibi, yüce bir mimar gibi evreni baştan kurduğu, baştan en güzel şekilde yarattığı, dolayısıyla sonradan evrene müdahale etmeye ihtiyaç duyulmayacak şekilde evrenin kendiliğinden işlediği inancı. Bu da biraz deizmin tanrı tasavvuru üzerinde etki oluşturuyor. Bir de doğadan hareketle yaratıcıya ulaşma yolu dediğimiz bu doğal teoloji anlayışı.
Yani aslında şimdi deizmi tetikleyen temel unsurlara baktığımız zaman hocam aslında hepsi Hristiyanlığın iç işleriyle alakalı. Öyle değil mi?
Kesinlikle. Şimdi bu altyapıyı niye çiziyoruz? Birazdan İslam inancı açısından deizmin değerlendirmesini yapacağız.
Evet.
Deizm iddialarına, temel iddialarına bir takım cevaplar vereceğiz. Aynı zamanda neden Müslümanlar açısından, İslam açısından deizmin bir tehdit olmadığı, olamayacağı ama hangi nedenlerin, hangi problemlerin insanların işte kendilerini deist olarak tanımlamalarına sebep olduğunu da ifade etmeye çalışacağız ve onlar üzerinde tartışacağız.
Evet.
Bu deizm ortaya